Herkese selamlar canlarım. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, hafta sonu bitti. Hafta içine geldik pazartesi günlerden. Evet, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu videoya like atıp destek olan herkese teşekkür ederim öncelikle arkadaşlar. İyi ki buradasınız. Değişik güzel bir e, maçlarımız olacak. Rank maçları arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için çok ama çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar benim YouTube kanalım kapatılmıştı diyebilirim. Çalınmıştı. Ee, bir insanlar böyle Ethereum, Cartut vesaire açıyor biliyorsunuz. Ee, bu çok kötü bir şey ve gerçekten zorlu bir durum. Ve bunu bir şeyin canlı yayın açtığı zaman yasak olduğu için YouTube sizi ömür boyu sınırsız bir şekilde banlıyor gibi düşünün. Anladınız mı? Kanalınızı siliyor, videoları siliyor, her şeyi siliyor. Ee, her neyse benim kanalda saldırıyor orada arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. Ee, biz çok erken fark ettik. Ee, Discord'dan olsun, e, benim cep numaramı bilenler olsun ya da benim moderatörlerime herkes ulaştı. Dedi ki böyle böyle bir şeyiniz var abi, dikkatli olun falan filan. Çünkü insanlara bildirim gitmiş. Sizlere de bir sürü bildirim gelmiş olabilir. Her neyse ee, çok üzüldüm ilk başta. Dedim ki ne yapacağız falan, elim ayağıma dolaştı. Çünkü birçok arkadaşımın başına böyle şeyler geldi. Ne yaparız falan da filan da. Evet kurtarılır, en kötü ihtimalle bir ay sonra kurtarırız kanalı falan diyorum ama bir ay boyunca YouTube'a video atmamak demek yani YouTube'un analistliğini, analitiğini bitirmek demek arkadaşlar. Ve bu beni çok üzer ve sizi kaybetmek beni çok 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 daha üzer. Çünkü zamanında daha önce başıma geldi. Ne oldu? Hmm, kanalımız kapatıldı, binlerce abonemiz gitti, tekrar açtık, tekrar kapatıldı. Yani iki defa bu başıma geldi. Üçüncü de gelmiş olsaydı, kanalımız çalınıp kapatılsaydı falan gerçekten çok acı çekerdim. Çünkü üç milyona çok az kaldı ama hala olamadık üç milyon. Ya üç milyona gitmiyor. Tam gidiyor, gitmiyor. Tam gidiyorken gitmiyor. Yani videomuza yani destek amaçlı abone olsanız kanalımıza mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Yani kanalımız çalınmadı. Çalındı, hatta bir sürü e, bir şeyler açıldı, videolarım silindi, bir şeyler yapmaya çalışıyorlardı. Ama şimdi olayı anlatayım arkadaşlar size. Şimdi benim biliyorsunuz ki e, editörüm de var. Editörümde de e, yetki var. Yani editörüme yetki veriyorum. O bütün her şeyi bilgisayar üzerinden yapabiliyor. Yani kendi maili üzerinden. Ben onun mail, yani benim mail'e bakıyorum, hiçbir şekilde çalınma muhabbeti yok. Çünkü gerçekten korunaklı bir şey. Korunaklı olmasına rağmen de açıktan, Google'ın açığından bunlar yapabiliyor, çalabiliyor arkadaşlar. Velhasıl kelam e, bizim Soleis'in e, bilgisayarına virüs bulaşmış büyük ihtimalle ve daha sonrasında onun hesabı ele geçirdikleri için benim hesaptan da can, yani her şey etki olduğu için bir şeyler yapılıyordu. Biz hızlı bir şekilde koştuk, yetiştik, canlı yayını durdurduk falan da filan da sildik. Ya cart curt ondan yetkiler aldık. Ee, kendi şifremi değiştirdim vesaire vesaire, bütün videoları silmeye başladılar.
Onlara engel oluyorum falandı filandı carttı curttu derken hallettik, şükürler olsun arkadaşlar. İnanır mısınız? Hatta oradan kesitler varsa koysun, böyle gözlerim dolu doluymuştur arkadaşlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, hani kanal <laughs> gidiyordu. Yani bayağı bir şeydi. Ben bayağı bir şey oldum böyle zorlan. Oğlum gözlerim doldu şaka bir yana. Gerçekten şeydi yani, zorlu bir süreçti. E, gerçekten zorlu emek verdiğimiz güzel bir kanalımız. Biliyorsunuz ki yedi yüz elliden fazla videomuz var. Yani bir kez daha başımıza böyle bir şey gelseydi YouTube'u bırakır mıydım sorusunu kendime defalarca sordum. Cevabı e, bırakır mıydım mı ben hala bulamadım. Sizleri bırakmak çok zor olur. Çünkü binlerce, milyonlarca takipçimiz var. Tabii ki her gün bizi milyon kişi izlemiyor olabilir ama hala bir yerlerde benim olduğumu, bana destek verenin olduğunun farkındayım. Bugün veremiyordur, ertesi gün veriyordur, ertesi gün veremiyordur, beş gün sonra veriyordur. Müsait değildir gün içerisinde, akşam müsait oluyordur, o zaman destek veriyordur. Bir şekilde destek oluyordur arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten çok uzatmayacağım. Gerçekten ama gerçekten hani kanalımın çalınmayıp burada sizlerle birlikte olmam beni çok çok mutlu ediyor. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ne olursa olsun çok ama çok seviyorum. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Canlı yayından kesitlerimiz olacak. Rank kasıyoruz bildiğiniz gibi. Hızlı bir şekilde kasmaya çalışmıyoruz. Yavaş yavaş kasıyoruz. Çünkü leş puanımız tavana yapmadan e, gidip lanet olası birinciliği almak için çabalıyoruz. Keyifli maçlar olacak. Hepinize keyifli seyirler diliyorum kanka. Çayını al, kahveni al ya da her ne yapıyorsun. Yemeğini mi yiyorsun, iş yerinde müsait misin, okulda mısın? Her neredeysen yorumlara da yaz kanka. Seni seviyorum. Keyifli seyirlerin olsun. Hadi şimdi videoya geçelim. Bombalayın orayı, bombalayın ne var ne yok.
Evet düştü abi.
Bir bombaya daha düştük.
Bir daha bir daha.
Temiz, temiz aldım seni. Buggy ile gezelim, vuralım. Sür sür buggy'yi.
Abi burada burada.
Tamam vurun vurun vurun, ölmeyin, vurun ölmeyin.
Önümde şuradan
Allah! Bin arabaya rush, bin arabaya rush.
aşağı.
Aldım. Oynarım ama var ya çok güzel de oynarım.
Ara- araç araç araç.
Watch out!
Buradan araç geliyor.
Abi teksin orada. Orada teksin Kadir ben sana gitsene.
Oynarım ama var ya çok güzel de oynarım. Var mı biri?
Geldim abi.
Kafa sen daha ben de geliyorum.
yirmi beş metre.
Kadir de kitine basıyor.
Bir tık daha yaklaşayım istiyorsan abi.
Bombalayın orayı full.
Tamam.
Hı? Ee, yanında.
Ha, benim molotofa düşmüş.
Oynayalım mı abi?
Bombalayın orayı. Bombalayın, ne var ne yok.
Evet düştü düştü.
Bomba attım abi ben ileriye.
Ha, buraya bir kalkan.
Bir bombaya daha düştük.
İyi, çok iyi abi.
Bir daha düştü abi. İki düştü, iki düştü.
Ben de düşürdüm abi. Ben de nak aldım. Çok iyi abi, bitti bitti.
Temiz temiz aldım seni.
Tamam.
Kıpırdama kıpırdama. Bir kalkan atsın.
Bomba var abi, bomba attım ben oraya.
Biri kalkan atsın. Tepeye oynuyorum ben bir ara buggy ile. Biri benimle gelsin. Yürüyün size, yürüyerek gelin çocuklar.
Geliriz abi ya bu aracıyla.
Y- yürüyerek gelin. Olur olur, şu yamaça kadar gelin.
Baya kötü valla.
Evdeler.
beş mermiye patladı.
Burada killeri çekeceğiz.
Baygını çek, baygın çek.
Gelin bana.
Geldik abi. Abi yatıyor. Baygın var abi, baygın hemen evin diğer tarafında.
Nerede nerede?
Diğer tarafı. Kapıdan çık abi. Git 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 hemen solunda. Çok iyisin abi.
Yerde yatan var burada bir yerde çocuklar. Bana destek vermeniz lazım.
Abi e, yatıyordu. Ha, arka.
Abi üstümüz gelecek.
Kanka arada kalacağız. Gelin önce. Ba- bana gelsenize, bana gelin.
Aynen abi.
Şu önce aşağıyı sonra arkayı. Bak gördüğünüz yamaçta kalkan koy. Bunlar zıplıyor. Tam Türk bırak, öbür tarafa dön.
Bunlar zıplıyor abi.
İki kişi.
Aynen.
Tepede bir daha var abi.
Gelin gelin tepeyi vuralım. Tepeyi alıyoruz. Tamam. Tamam önümüzdeymiş çocuklar, bizi koruyun. Kalkan at direkt.
Bakıyorum abi ben. Ses alırsanız söyleyin.
Yere yatmış abi, yere yatmış.
Nerede abicim? Gördüm ben soldan bunu aldım.
Köşede yattı abi ya.
Bunu aldım. Buggy ile gezelim vuralım. Sür sür buggy'yi. Yukarıdan ben görürüm. Ragnar sür. Tam zone doğru sür. Bizi koru. Sağda sağda bir yerdeydi.
Tamam siz gezin abi. Gerek de bakıyoruz.
Abi burada burada burada.
Tamam vurun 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 ölmeyin, vurun ölmeyin.
Abi kalkan at. Kalkan at kalkan.
Yatıyor abi, hemen yatıyor abi.
Tamam, ikisini de ben kaldırayım, puan versin.
Tamam, abi kalkan koy istiyorsan.
Tamam.
Kalkanla kalkanla.
Tamam.
Rom sen git çocuklarla konuş, onlar tanıdık zaten.
Tamam tamam abi. Abi önden ben koşayım istiyorsan. Aynen tamam.
Okey. Selamünaleyküm.
Oo,
Aleykümselam.
Oo reisim ne haber ya?
aleykümselam Cihan Reis. İyi haber.
Abi senin canını yerim ya.
Selamünaleyküm.
Kanka bu, bu kıyafeti ben mi verdim sana?
Ya büyükmüşüm.
Şunu.
Abi yok, birinden aldık. Ya abi seninle konuşmak var ya büyük olay ya.
Bir şey diyeyim mi?
Vallahi var ya.
Bir şey diyeyim mi? Bak birisi bana kıyafeti attı.
Söyle abi.
Ben bu kıyafeti ona verdim. Dedim ki mezarcı sanarlar onu vururlar.
Ha.
Adam adamsın Cihan Reis.
Cihan abi, Cihan abi, Cihan abi bir
Abi adam.
Söylüyorsun kanka.
dakika. Cihan abi günde yediğim bütün yemeklerde senin bir videonu izliyorum abi ya valla.
Vallahi iyi gidiyor ama değil mi?
Canımsın.
Vallahi
Zevkli oluyordur.
Abi çok zevkli ya, sen cansın valla.
adamsın abi ya.
Kral bir Erzurum'a selam söyler misin reis?
Cihan abi bir şey isteyebilir miyim abi senden?
Tabii ki dinliyorum kanka.
Cihan abi seni bayıltıp bir S S alsam abi.
Olur kanka. Şöyle geçeyim. A V M vereyim mi?
Sen kralsın abi ya.
A V M var mı?
Adamsın ya.
Var abi, abim ver.
O adam ya.
M dörtle vurayım.
Tamam. Ka- Eyvallah kanka.
Abi sen kralsın.
Hamza.
Sen adamın dibisin ya.
Sen de kralsın kanka ya.
Allah adamsın ya.
Abi ekran videosuyla konuşalım.
Elinize sağlık.
Bir dakika ekran videosuyla konuşalım. Abi ben ne yapacağımı bilmiyorum lan mezarcı.
<laughs> Yo ya videodayım ben zaten, yayındayım. Şey yaparsınız. Oradan kesit
Atarsın abi yayına.
Gördük abi, yayınını gördük biz senin.
alırsınız.
Ben Delay vardı
Aynen aynen.
Delay'dan
aynen.
Aynen biraz delaylı
izleriz.
Abi atacak mısın videoyu?
kankam. Ya videoyu derleme yapıp atıyoruz genelde YouTube'a kanka.
Aynen Delay'dan izleriz.
Hatıra kalsın istiyorsanız atarım.
At abi at at.
Lan bir gün mezarcıyla karşılaşmak aklınıza gelir mi?
Sıkıntı yok ya, atabilirsiniz.
<laughs> Eyvallah.
Abi var ya yanınıza geldim ellerim titriyor.
Teşekkür ederim.
Ben oynasam da oynayamam.
Estağfurullah. Kanka ben yeni oyuna geçebilir miyim?
Baba ya.
Yavaş yavaş vurayım.
Tamam
Evet abi, vur
Elinize sağlık.
abi ne demek ne
Görüşürüz.
vur sen.
demek Allah'a emanet abi.
Allah'a emanet.
Çok seviliyorsun abi.
Kanka siz de çok seviyorsunuz.
Kendinize iyi bakın.
Sinan, E R Z. Aa bunlar da sizden birine verdim oğlum ben. Bak E R Z, Emile bilmem ne bak.
Ben ben bendim ben bendim.
Bu değil.
Bendim ben. Ay bendim ben.
Ben kağıt sana verdim kanka.
Sinan. Evet. Evet bana verdin abi.
Evet. Kanka çok iyi bak kendine. Allah'a emanet ol Sinan.
Abi çok seviyoruz seni.
Dadaşçım.
Sen de Allah'a emanet ol abi.
Dadaşlara selam olsun buradan.
Eyvallah.
Başka?
Sağ olasın abi.
Ben
Eyvallah.
Bir gün
Sayox selamlar
Elinize sağlık.
inşallah oynamak da nasip olur abi.
olsun. İnşallah kankam. Allah'a emanet ol. Kim kaldı? Oo burada bir kral var. Ne yapıyorsun kral?
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Mel ne demek?
Siz nasılsınız?
Estağfurullah. Siz. İyiyim ben de, şükürler olsun reisim ya. Kendine iyi bakın.
Hadi Allah'a emanet olun reis.
Cansın. Güzel insanlar ya. Kralsınız ya.
Adamsın reis, eyvallah.
<laughs> Estağfurullah kanka. O sizin adamlığınız. İyi ki varsınız. Her zaman benimle olduğunuz için teşekkür ederim ya.
Siz de takipçinizim ya. Sıkı takipçinim.
Çok teşekkür ederim reisim benim.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun. İyi oyunlarınız olsun. Woo, on dört puan aldık. on sekiz leşe. Başarılı.
O iyi iyi.
Aynen.
Maşallah.
Maşallah maşallah kanka.
Gerek yok. Aa, onlara girdiler.
Ha geçtiler geçtiler.
Yaklaştılar.
Sağ taraf geliyor abi, sağ taraf geliyor.
Açıktan geliyor.
Baydım abi.
Gelsin.
Can abi soluna dikkat et abi.
Daha geçirmeyin.
Sola dikkat edin abi.
Solunda çukurda bakıyor.
Allah!
Nasıl vurdun ya?
Abi şey, mermi yüzünden bir şey göremiyorum. Buggy. Çok iyi abi.
Allah!
Uy.
Uy. Spreye bak.
Abi baygın var. Tutuyor onlar.
Aşağısı kaldı.
Oraya vurduk.
Sağ kaldı abi, sağ.
Ee, bir takım kaldı orada herhalde. İki takım da.
Sağda da var, sağda da adam var.
Sağda hala adam var abi.
Okey, gelecek orası.
İnfosu var mı nerede olduğunu?
Kaya, kayada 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 abi, kayada.
O göz serbest.
Çıkacak. Çıkacak.
Sisliyor.
O çıkmaz abi, o kendini alana verecek.
Çıkmaz çıkmaz.
Ben adım gibi eminim.
Aşağı sıkıyor abi.
Aldım onu.
Eline sağlık be.
Sağlık abi.
Baydım abi aşağı.
Bin arabaya araç, bin arabaya araç. Bir tur atıp geleceğiz, koruyun.
Tamam abi. Korkutuyorum, ben de geldim abi yanına, sıkıntı yok.
Ben koruyorum abi, ben koruyorum.
Bir şey diyeceğim, burada kalalım, kalalım, iyi burası. Bomba versene.
Kal abi kal.
Kalın abi, ben burayı çok iyi tutarım.
Abi dört bombam var.
Oradan tut. Ver abicim bombayı, Ragnar, Ragnar hepsini ver.
Bir tane, iki tane bırak. Bıraktım abi, buraya bırak.
Nerede abicim, işaretle bana.
Watch out!
Şurada abi. Hemen çukurdalar. Sol. Biri de sağa açıldı sanki abi. Sizin sağınıza doğru.
Tamam, oradan bak sen.
Can abi soluna bir kalkan mı koysan açılmasın. Aynen. Çok iyisin be.
Sağdan da açılıyor.
Ha, Mustafa bakıyor oraya.
Önünüzü, önü, önünü sisliyor abi adam.
A V M'de ne var mı spreyle?
Sın sın. Buggy, buggy ile çıkıyor sana.
Düşme sakın.
Buggy'e geçti.
Sakın düşme abicim.
Heyecanlı
Watch out!
Aldım onu, olsun benim.
Watch out!
Çok iyi abi.
Çek kilimi.
Bomba deniyor, bomba deniyor.
Kili çek kili.
Çektim.
Boş bomba.
Sağa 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 bak abi, sağa bak.
Abi sağda sağda kaldı.
Watch out!
Kalkan gelmiş.
Tamam alan dışı. Uy.
Baydım.
Tamam, sal bana son kili.
Abi bomba.
Öldü.
Aa, bak.
Bırakacaklar.
Alana bırakıyor kendini ya.
Adamı böyle alana bıraktırtırız kardeş.
Aynen.
Çok temiz oynadık. Çok temiz. Çok güzel bir win aldık arkadaşlar.
Vallahi çok temiz abi ya.
Var mı işaret?
Watch out!
Abi buggy, buggy geldi, buggy geldi. Oy kaç kişi? üç kişi buggy'e binmiş abi. Baygın. İki baygın abi. Son bir. Son bir.
Kapı atalım arabayla. Ben oradan kill çekeceğim.
Tamam burası geldi abi.
Marked a location.
Burası geldi.
Çok iyisin abi.
Bak bu inecek, bunu vurun. Bunu çekin.
Enemies ahead!
Tepeye doğru gidiyor.
İniyor abi, iniyor. At yemedi be.
Bir body'si var. Şunun arkasında.
Marked a location.
İki body'si var. Hangara geçiyor hangara.
Vurur.
Bağda kaldırır.
Ya ya.
Şu benim arabayla şu yukarı çocukları vuralım ya. Ben kill çekeyim ya. Ben yine dayanamıyorum ya. Arabayı getir, o çocuklara gideceğim. Sol taraftaki.
Bak M beşi vurdular. Bitirin lan eksi yesin ya.
Watch out!
Abi baydım burayı yine.
Tamam abicim. Hep birlikte gelin, ben çekeyim killleri çocuklar. Tamam.
Alana düştü. Aa, önümüze önümüze kaldı.
Dışı alan dışı baygın var. Sağında alan. Abi sağında alan dışında öldü.
Alan dışında şey baygın baygın vardı deseniz dönebilirdim.
Baygın vardı.
Şey oldu.
Şu sol eğim aslında lan. Araç.
Aldım bunu.
Bir havada uçtu.
İnin rush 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 sür rush sür.
Dur Kadir.
Kafa at oraya, uç yukarıya.
Diğeri de yedi abi bayağı.
Birini düşürdüm, ötekini de ben alırım. Salın bana.
Tamam. Orada gitmiş olamazlar.
Nerede?
Bayağı gitmiş abi herhalde şey.
Pusuyor abi bu. Bu pusuyor.
Canı bir.
Helal.
Abi canına bas sağ bastım sana.
Oy. Arabayı çıkarın çocuklar. O, buraya getirin seri. Seri arabayı getirin, onu almasın arabayı. Arabayla aynı indiğimiz yerden şuradan gideriz.
Enemies ahead!
İyiyim ben.
Tamam tamam aracı alalım.
Oy, havada nasıl vurdum? Bak adamı vurduk. Binin çocuklar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Tamam ben sürerim hadi ha. Ne yaptığınızı anlamadım da. Gel abicim seri.
Evet. Abi kit basıyorum.
Abi orada.
Basıyorum. Adam ne vurdu öyle ya?
Hayır değil Veysel abim, arabadan iniyorsunuz biniyorsunuz. Sür yapamıyordunuz.
Evet evet. Aa düştü.
Helalsin abicim. Alan geliyor, bir kişi düşse öldük. Tamam bırak orayı, bırak orayı. Önünüze bakın kanka. Oraya kafa atamamış gördünüz sağ taraf. Temiz. Son bir ben alırım.
Eline sağlık.
Lan kilim boşa gitti ha. Var ya bir görseniz kafayı yersiniz. O kadar iyiydi ki.
Şu duvarda.
Watch out!
Aynen oradaymış. Kalbim temiz oldu.
Gitmeyin oraya da bombalıyor. Dikkatli olun.
Tamam abi. Abi herhalde şu, şu şeyin arkasında.
Marked a location. Marked a location.
Tamam geldim.
Tam köşede değil.
Elinize sağlık çocuklar, çok güzel oyun.
Şimdi abi.
Eyvallah abi seninle.
Ben tam bakayım. Şimdi tam benim önümde atladı. Geldi sana.
İçeri atla Can abi, içeri atla kalkan koyuyor
Eline sağlık.
Senin abi.
Yani on iki leş var, büyük ihtimalle on bir on iki puan verir. İnşallah güzeldi. O hele havada uçtukları an bence çok iyiydi. Bak gergin geçiyor oyunlar, stresli geçiyor.
Hı hı.
Güzel geçiyor. Ya sekiz ne ya? sekiz ne ya? Güzel puan ama yapacak bir şey yok.
on iki kilo sekiz.
Gelmişler bile.
Kaldıram direkt.
Kırmızı hep abi. Aa vurdular onu. Onu vurdular.
Başkası vurdu Ron. Acele etme Ron, acele etme.
Evet abi.
Ron rushlama.
Ya da buradalar mıydı anlamadım ki.
Abi şükür. Şükür baydım. Şükür diyorum ya.
Çukura indi bir tanesi.
Bir tane, bir tane vurdum ben orada, kaldı çocuklar ha.
Şükür dolu şükür.
Kili çek alamadı, benim kilim orada.
Enemies ahead.
Tamam abi. Abi ben de baydım şükürden ha.
Ona geri dönecek. Bak döndü, geri gidiyor.
Marked a location. Enemies ahead.
Şurada kaldı. Şurada adam.
Abi keşke buraya kalkan koyulsa ya. Runik olsa. Aha koyuldu.
Bir şey, bir şey diyeceğim.
Koyuldu.
Oraya var ya.
Bir tane.
Oraya kesinlikle gitmemiz lazım. Alan orada bu arada.
Nakı kaldıramazlar abi zaten herhalde.
Naka finishledim ben.
Değil mi?
Gelsenize, arabayı getirin.
Evet.
Arabayı getirin. Kafa atın arabayla buraya.
Soldan yedi.
Göstermeyin oraya hiç. Bana gelmeniz lazım.
Dikkatli ol. Geleceğim, kit basayım.
Abi canımız az. Hepimizin canı az.
Ben geliyorum abi.
Bu binayı temizlememiz lazım önce.
Arkandayım da.
Yanımızdaki adam burada.
Tamam.
Bu değil. Bunları arkalayacağım buradan. Pat pat pat.
Mustafa aracı getir.
Bekle beni.
Watch out.
Can abi sağın var, unutma.
Yatıyor mu lan bu yerde? Önümdeki. Bomba var mı? Bomba verme şansı olan.
İki tane var abi, getirdim.
Ha.
İki tane de ben bıraktım.
Şurayı vur. Şurayı da vuracaksın mı abi?
Watch out!
Ora öldü öldü. Ora öldü.
Öldü mü?
Evet. İki kişi kaldı. Onlar da aynen biri sol.
Son bir abi.
Ya öteki zıplıyor abi. Öteki vurmaya çalışıyor. Biz de orada da öyle yaptılar. Anladın mı? Yapacak hiçbir şey yok. Elinize sağlık. Güzel bir win arkadaşlar. Temiz bir win. Daha çok kilo olur muydu bilmiyorum ama olurdu ama gereksiz. Bu maç büyük ihtimalle yedi puan falan verir ya. on puan verdi. Şaşırtıcı. on puan temiz. Bence bayağı temiz hem de. İzleyen herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Güzel bir win. Güzel bir maç. Bu güzel. Winler güzeldir ya, temizdir.